Hasta ilk bize ulaştığı zaman evi, evde zaten şikayetleri başlamış. Dengesizlik şikayeti, e, sol tarafta kolda ve bacakta güçsüzlük şikayeti başlamış. E, hastanın bize geldiğinde üçüncü saatindeydi. Biz de hemen hastanın e, tetkikleriyle değerlendirip bir büyük damar tıkanıklığı olduğunu düşünüp e, anjiyo ünitemize alıp işlem yaptık. Hastanın tetkikleri sonrasında bu felcine neden olan büyük damar tıkanıklığı mevcuttu. E, aynı zamanda da şah damarında çok ciddi bir darlığı mevcuttu. Biz hastaya e, bu bizim ikili damar tıkanıklıklarını e, da olan e, durumlar için yaptığımız müdahaleyi yaptık. Önce şah damarına stent taktık. Daha sonra da beynin içerisindeki büyük damar tıkanıklığındaki pıhtıyı çıkararak tedavisini yaptık. Bu büyük damar tıkanıklığı olan hastalar özellikle ilk altı saat içerisinde hastanemize ve diğer inme merkezlerine başvurdukları zaman uygun hastalar için bu beyindeki pıhtı çıkarma işlemini yapabiliyoruz. Bu çok önemli. Ee, özellikle benim buradan vermek istediğim mesaj hasta ve yakınlarının hemen yüz on ikiyi arayıp yüz on ikinin götüreceği inme merkezine getirilmelerini sağlamak lazım. Böyle olduğu için de biz hastayı erken evrede e, beyindeki damar tıkanıklığının geri dönüşülmez etkileri oluşmadan önce işlemi alıp e, anjiyo yöntemiyle kasıktan girerek beyindeki pıhtıyı çıkarabiliyoruz. E, özellikle e, bu büyük damar tıkanıklıklarında ilk altı saat, tabii bu hastaya göre ve e, görüntüleme yöntemlerine göre değişebilir. Bu saati kaçırmadan e, işlemi aldığımız hastalarda beyin dokusu ölmeden pıhtıyı çıkardığımızda beynin beslenmesini sağlamış oluyoruz ve bu şekilde e, hasta için geri dönüşülebilir e, bir saati kaçırmamış oluyoruz. Her şeyi geri döndürebiliyoruz. Bu hastamızda olduğu gibi hastamızda geldiğinde bir tarafı tama yakın felçliydi. Konuşması ciddi derecede bozuktu ve bilinci uykuya meyilliydi. Biz hastamızı üçüncü saatinde işleme aldık e, ve iki gün içerisinde de yoğun bakımdan çıkarıp servisimizde takip edebilecek noktaya geldik. Kendisinin dikkat ettiği, yakınlarının fark ettiği konuşma bozuklukları, kolların, kol ya da bacakta bir tarafta güçsüzlük tutmama, yüzde kayma, bunlar bizim erken dönemde çok dikkatimizi çekmesi gereken bulgular. Bunlardan birisi olduğunda dahi hemen yüz on ikiyi arayarak hasta yakınlarının e, inme merkezlerinden biri de getirilmesi gerekiyor. Hastamız üçüncü saatte geldi. Ee, ilk altı saat bizim için çok kıymetli. Çünkü sonrasında geri dönüşülmez hasarlar e, meydana gelmeye başlayabiliyor. Ne kadar erken müdahale edersek de hastanın faydalanma olasılığı o kadar artıyor. Herhangi bir inme semptomu fark ettiğinde hastalarımızı e, lütfen yakınları arabayla daha yakın, çabuk götürürüm, başka bir ulaş taksiyle götüreyim deyip bir yere götürmesinler. Çünkü bizim bir inme merkezleri olarak her zaman hazır bulunan bir ünitemiz bulunuyor. Kim nöbetçiyse o ünite ve doktorları ve tüm ekibi hazır halde hastayı bekliyor oluyor. Onun için mutlaka yüz on ikiye haber verelim ve olabilecek en erken saatte hastanın e, Müdahale edilebilecek merkeze gelmesi ve işleme alınmasını sağlayalım.
Kahvaltısını yaptı. İşte elini ağzını yıkamaya gitti. Geldiğinde böyle baygın bakıyordu. Dedim hani bu böyle bakmaz, hani bakışı biraz <laughs> karizmatiktir. Ondan sonra değişiklik olduğunu anladım. Neyin var dedim. Bir şeyim yok dedi. Olduğu yerde yığıldı zaten orada. Ayakta duramadı. Kaldırdım, koltuğa oturtturdum. Sonra hemen aradım çocukları. Hemen dedim yüz on ikiyi arayın, gelsinler. Ben de bununla uğraşıyorum işte. Ondan sonra geldiler, Allah razı olsun, hemen on beş dakika içinde falan. Hastaneye getirdik. Allah razı olsun hocalarımızdan da. Böyle yani, ama erken yani müdahale çok gerçekten çok önemli yani. Hiç beklemesinler. Hatta eşim bana dedi acele etme, niye herkes ayağa kaldırdın dedi. Yok dedim yani sen normal gözükmüyorsun. Her zamanki gibi değil. Böyle işte müdahalesinde. Hiç yani geçer diye beklemesinler. Çünkü geçecek bir şey değil. Hemen hemen yani hemen arasınlar. Allah razı olsun zaten hastanelerimiz, doktorlarımız. Hepsinden de Allah razı olsun. Duyum. Gerçekten yani o kadar şeyler aklımdan geçti ki bir şey olacak diye korktum. Şu an çok mutluyum yani, mutluluğumu anlatamam ya, bu mutluluk gözyaşları.
Uyuşukluk oldu vücudunda. Köydeydik. Sonra işte köyde salona girince yığılmışım orada. Annem şey yaptı. Sen de iyi değilsin dedi. Ambulans çağırdı. Hatta dedi, sol kolunu oynattı da oynatamadım. Sol bacağını oynattı da oynatamadım. Anladın mı? Oynatamadım. Ondan sonra işte buraya geldikten sonra sağ olsun hocalarımızın sayesinde e çok işte erken gelmenin faydaları. Erken müdahalenin erken müdahale olunca iyi oldu.
Anda fotoğrafımızı çektim. Güçsüzlük şikayetiyle başvuran hastamız, bilinen diyabet ve hipertansiyon olan hastamızın daha öncesinde herhangi bir antiagregan ya da antikoagülan saatinde başvuran N I F skorlaması sekiz olan e, hastamız trombektomiye alındı. Sonrasında yoğun bakıma interne edilen hastamız yirmi dördüncü saat kontrol beyin B T'sinde de herhangi bir patoloji görülmemesi üzerine tedavisi düzenlenerek servisimize devralındı. Şu aşamada hastamızı antiödem tedavisiyle izliyoruz. Tedricen azaltılarak kesilmesi planımız mevcut. Hastamızın etiyolojik tetkiklerini planladık. E, bugün için holterini e, taktırdık. Daha sonra da diğer tetkiklerimizi planlıyoruz. İyi.
Ertuğrul Bey, merhabalar, nasılsınız?
İlk geldiğinizde kolunuz ve bacağınız sol taraf hiç kalkmıyordu değil mi?
Yok, evet.
Şöyle bir kaldıralım yukarı doğru, kendimize doğru kaldıralım. Çevirin kendinize doğru. Çekebilir misin beni kendine doğru? Pazularını sıkarmış gibi yap. Harikasın. İttirebilir misin ellerimi? Çok güzel. Ellerini alayım. Sık tüm vücudu kaldır. Şöyle tut. Çek kendine doğru beni. Bunu da çek. Çok güzel. İttirebilir misin? Bunu